Deprem bölgesindeki aile hekimleri bir yıldır zor şartlarda hizmet veriyor. Fiziksel zorlukların yanı sıra bu ay gelirlerinde neredeyse %50'ye varan kayıp yaşandı. Çünkü aile hekimlerinin deprem sonrası nüfus değişimi nedeniyle oluşan gelir kaybını önleyen düzenleme sona erdi.
Deprem bölgesinde aile hekimleri zorda. Çünkü aile hekimlerinde gelir bağlı olan nüfusa göre değişiyor ve deprem bölgesinde hem can kayıpları hem de göç nedeniyle nüfus azaldı. Bölgedeki hekimlerin gelir kaybını önleyen düzenlemenin sona ermesiyle gelirleri neredeyse yarı yarıya azaldı.
Ben de %49, yarısı yani. %49'luk bir azalma. Aile sağlığı merkezlerinde hizmet verilen hastaların çoğu aslında bize kayıtlı değil. Ben kendimden örnek vereyim. Bu ay benim performansa giren 45 tane aşım var iken yaptığım aşı sayısı 166. 1000 tane hasta bakıyorsunuz ayda, bunun 80'i 90'ı sizin, geri kalan 900 kişi misafir hasta.
Hatay'da 63 aile sağlığı merkezi yıkıldı. Deprem öncesi Antakya'daki aile hekimi sayısı 125 iken şu anda 80. Gelir kaybını önleyen düzenlemenin uzatılmasını istiyorlar.
Ben dahil birçok arkadaşımızın istifası cebinde. İstifa edeceğiz ve aile hekimliği sisteminden çekilmek zorunda kalacağız. Bizim de geçindirmek zorunda olduğumuz ailelerimiz var, çocuklarımız var, evlerimiz yıkılmış, iş yerlerimiz yıkılmış.
Deprem bölgesinde aile hekimlerinin büyük bölümü konteynerlerde hizmet veriyor. Yani fiziksel şartlar hala zor. Aile hekimlerinin çoğu depremzede.
Kamu sağlığını koruma adına orada bu kadar sıkıntıya rağmen canla başla depremin ilk gününden beri mücadele ediyorlar. Emekli maaşından daha azalan arkadaşlarımız var şu anda. Belki onlar artık dayanacak güç bulamadıkları için emekli olacaklar. Yine dayanacak güç bulamadıkları için genç arkadaşlarımız da diğer illere gitmek zorunda kalacaklar. Talep mevcut durumun oradaki şartlar düzeltilene kadar devam etmesi.
Çarşamba günü deprem bölgesindeki aile hekimleri sorunlarını ve taleplerini dile getirmek için bir gün iş bırakıyor.